Batan Gemi. Beni bıraktın sensiz gecelere, bıraktın beni sensizliğe. Hasret bıraktın gece karası gözlerine. Uyku girmiyor sensiz gecelerime. Gemisi batanların biri de benim. Konuşmuyor artık dilim. Gülmüyor hiç yüzüm, tutmuyor elim. Gemim battı gitmiyor. Dertler hiç bitmiyor. Derinden çıkamıyor. Gideceği yolu bilmiyor. Metin yazar değeri bilinmez. Herkes biliyor, dünya kimseye kalmaz. İyi de kötü de göçer durmaz. Dünya dönüyor, hiç yorulmaz. Cins bozuk ise maya neylesin? Bozuk mayayı kim nereden bilsin? Bilse bozuk mayadan uzak dursun. Bunu Metin yazdı, biri okusun. Şiir olmazsa şair olmaz. Şair olmazsa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazdığını sanan, kendi kendini kandıran, hayalci şair Metin Özdoğan.